Üroloji nedir? Neye bakar? Üroloji doktoru hangi hastalıklara bakar? Üreme organları ile ilgili bir hastalıkların tanı ve tedavi süreçleri üroloji bilimi altında değerlendirilir. Üroloji kısaca kadın ve erkek üreme organlarıyla idrar yollarını inceleyen bilim dalıdır. Özellikle kadınlarda boşaltım, erkeklerde de üreme ve boşaltım sistemleriyle ilgilenir. Üroloji bölümü birçok hastalıkla ilgilenir. Üroloji, üreme organlarının yanı sıra böbrekler, üreterler, mesane, üretra, testisler, prostat bezi ve skrotum gibi organlara ilişkin hastalıkların tanısını koyar ve tedavisi için süreci takip eder. İdrar yollarına meydana gelen hastalıklar ve üreme sistemindeki hastalıkların tümüne verilen ad ürogenital bozukluklardır. Üroloji halk arasında bevli olarak da adlandırılır. Üroloji, pediatrik üroloji, ürolojik onkoloji, böbrek nakli, erkek kısırlığı, idrar yol taşları, kadın ürolojisi gibi alt bölümlere ayrılır. Erkek üreme sistemi ve idrar yolları hastalıkları konusunda uzmanlaşmış üroloji doktorlarına ürolog denir. Üroloji bölümü üreme organları, idrar yolu enfeksiyonlarına bağlı hastalıkları inceleyen tıp bilimidir. Genelde her hastanede bir üroloji bölümü bulunur. Üroloji bölümüne gidebilmek için üreme organı ve idrar yollarına bağlı rahatsızlıklarınızın olması gerekir. Eğer siz de idrardan kan, sık sık ya da acil idrar çıkma, bel, pelvis bölgesinde ağrı, idrar kaçırma, zayıf idrar çıkışı, azalmış cinsel istek, testiste yumru, ereksiyon olamama gibi veya yetersiz ereksiyon gibi durumlarınız varsa hastanelerin üroloji bölümünden randevu alabilirsiniz.